Ne zaman, nereden, ne hastaneye gidecekler? Bu bilgileri yukarıda sağlık işlerindeki arkadaşlarımız değerlendiriyorlar. Ambulanslarımızın programları dahilinde bu hastaların nakillerini gerçekleştiriyoruz.
Hasta nakil ambulansları 7/24 hizmet veriyor. Hastaları tedavi için hastaneye götürüyor veya hastaneden alıp evine naklini gerçekleştiriyor.
Hem getirip hem götürme, binamızda da asansör olmadığı için indirip çıkarma sıkıntı oluyordu. Çok büyük sıkıntıydı.
Ekipler eve kadar çıkartıyorlar mı efendim hastanızı?
Tabii ki çıkartıyorlar. Onlar da büyük özveride bulunuyor bizimle.
İstanbul Sultangazi Belediyesi iki hasta nakil ambulansını bünyesine kazandırdı. Ekipler bu araçlarla acil müdahale gerektirmeyen ve kendi imkanlarıyla hastaneye gidemeyen hastaların imdadına koşuyor.
Sultangazi Belediyesi'ne ait olan bu hasta nakil araçları 7/24 hizmet veriyor. Ekipler yatağa bağımlı ya da yürüyemeyen hastaları tedavileri için evlerinden alıyor, hastaneye naklediyor. Ardından tedavileri tamamlandıktan sonra ise hastaları yeniden evlerine bırakıyor.
Hasta olan kardeşlerimize, ihtiyacı olan ailelere çok hızlı bir şekilde ulaşabileceğiz ve onları hastanelere veyahut da sağlık tesislerine hızlı bir şekilde de nakletme imkanını sağlamış olacağız. Ve bu hizmetlerin hepsi ücretsiz.
Nakledilmek istenen hastalar belediyenin 444 23 32 numaralı çözüm merkezini arayarak talep oluşturuyor.
Tabii size hemen yardımcı olalım. Öncelikle geçmiş olsun. TC kimlik numaranızı rica edebilir miyim sizden?
Hastanede tedavisi tamamlanan felçli bir hasta çözüm merkezine başvurdu ve ekiplerden hasta nakil ambulansı istedi eve gidebilmek için. Ekipler hastanın bilgilerini aldı, kayıt oluşturdu
Adres bilgilerini rica edebilir miyim sizden?
ve şimdi hasta nakil ambulansı hastaneye yönlendirildi.
Sağ olun efendim.
Hasta nakil ambulansı yola çıktı. Bizler de şimdi ekiplere eşlik ediyoruz. Hastayı hastaneden alacağız. Daha sonra da evine bırakacağız. Yol boyunca aslında hastayı gözetim altında tutuyorsunuz.
Tabii. Ben burada kendinin yanında oturuyorum. Hastanın da durumunu burada seyrediyorum. Hastanın yakınını bir kişi olmak şartıyla öne alıyoruz.
Hastaneye ulaşan sağlık ekipleri çıkış işlemleri tamamlanan hastayı sedye ile ambulansa kaldırdı. Hasta güvenle evine ulaştırıldı.
Her sabah gelip ambulans bizi evden alıyor, hastaneye getiriyor, sonra tekrar eve geri götürüyor. Büyük yardımlar oluyor bize. Yoksa bizim tek başımıza getirip götürmemiz sıkıntı oluyor.